Ulan. Kapı var. Aleykümselam Cem abi, hoş geldin. Ne haber abi, nasılsın, iyi misin?
Dokuz köşe diyorum kardeşe. Serina Mirina, Serina Mirina. Aman kimse hemen. Cem abi vallahi kazandık ya, son zamanlar zarar yok pek. Keyifler gıcır, sıkıntı yok abi. Sen nasılsın, iyi misin? Böyle gel bakalım. Hadi lan. 1000x lazım bize, güzel bir 1000x lazım hem de. Aman. Yaman. Bu kadar üst üste yiyemezsin ama ya. Bir yerde ödemesi lazım değil mi abi? Ulan o 10x yerine 1000 olaydı ya. Pogbi buralarda. Bak buradaymış direkt zaten ağlamaya attı. Zor gelir. Devam. Kurban olayım. Şuraya güzel bir X atsa zengindik ha. Neye kurban olayım. Aynen la Bobby, hikayenin devamını yazıyorsun. Yavaş yavaş. Ne oldu? İş buldu mu? Ne giden ben olayım. Senin yerin sıcak kalsın. Ben olayım. Haberi yok ha. Gel buraya. Minik. Tüfenk. Gel aşağı oğlum gel. Gel kurban. Artı 5'imiz daha var. Zor gelir. <laughs> Zor giden zor gelir. Kupon gelseydi çekecekti tabi. Ama gelmedi.
Ben de kurban zor gelir dağlara giden. Hadi lan. Yüzü patlattın, şuraya bir 1000x at lan. 100x de olurdu buraya. Artı 5'imizi de vermedin. Aleykümselam Tüy abi, hoş geldin. Gider. Gider ne söylesem. Gider. Hadi. Abi. Biraz süper Allah hele. 4'le başlayalım. 4 iyi uğurluydu bizim için. Niye Cem abi la? Ben seviyorum. En çok bundan kazandım. Öyle söyleyeyim sana. Bir yerde vereceksin herhalde de dur bakayım nerede. Hiç tutmadı abi. Enteresan. Ben bu oyundan çok 1000x yakaladım abi. En çok bu oyundan kazanmış olabilirim binli oyunlar içinden. Gram oynayamıyorum. Belki X'leri toplamadığı içindir. Belki olabilir abi. Şeye mi alıştın sen? Dede türevi oyunlara mı alıştın? Artı 5. Güzel. Ama artık ödeme yapman lazım. Artık ödeme yapman lazım. Hadi. Bir 1000x hak ediyoruz gerçekten. 5 spin. Bigger Bass Bonanza. Severim abi balıkçıyı. Bin lan buraya. Ah ulan. Ah ulan. Buraya bir 1000 yakışır yeminle.
Hadi güzel gidiyoruz. Ya biraz daha ama ya. Biraz daha ama ya. Bir 4 daha vurdum. Dörtleri severim. Dörtler öder abi. Dörtler öder. Hadi abi. Yap şu güzelliğini bana. Hadi. Güzel. Bini patlatması lazım. Düz deneyik. Düz de aldık sabahtan beri. Düz de veremedik ki. Harikasın. İşte bu. Zom. Zom. Seviyorum ya bu bini. Bu bini seviyorum abi ya. Harbi var ya şu sweet bini seviyorum ya. Tamam çok para kazanmamış olabilirim ama gene de aldık yani. <laughs> Ben dedim bin tutacak diye. Lan yürü düz deneyek dedin lan. Tutacak bak hele. Nasıl ne kadar ya böyle kolay söylüyorum bunu da. Nereden tutacak dedin oğlum? Düz oynayak dedin lan. Aleykümselam. Hoş geldin Uzay abi, Kemal abi. Dın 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 dın. E abi fena değil. En azından biraz topladık. Dın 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 dın. Olgunlaşmamış avokado bu işi. <laughs> Elle elle hoş geldin. Ya diğer yayında dedim buna zevkin geçeyim. Kaya Zeşi abi aleykümselam hoş geldin. Dın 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 dın. Ver lan bir bin daha. Ah ulan o 25 yerine. Ve aleykümselam abi. Yeni gelen herkes hoş geldi. Sefalar getirdi. Saygılar sevgiler. 9 spin. Nerede görsem? Hadi devam. Çok güzel. Bin. Lan bin lan. Minik avokadolar çıkmış ama. Çıkar. X. Bin. Bin. Oğlum seni çağıra çağıra getireceğim buraya. Lala. İnan abi gördün mü? Yetiştin mi yayınına bugün?
İyiydi vallahi Kemal abi, nasılsın ya? Uğraşmaya devam. Tamam, denk geldiğinde görürsün, ne diyeyim. Hadi. Udachi. O ne demek la abi? Ne alaka? Bir alakası yok. Mehmet abi aleykümselam, hoş geldin. Artı 5. 8 spin. Yok bir şey olduğundan değil ya. Senin eski memleketteler. Bir ay falan oradalar. Onu gördün mü diye söyledim. Allah'a şükür bir şeyleri yok. Ver lan buraya bini. Ah lan şuraya bini verse var ya. 2,5. Devam. Lan buraya bini verecektin lan. Bir altı yanaşır. Şans getiren bir sözdür. Udachi HKVK mi? Nasıl söyleniyor ki o? Söylemesi çok zor. Her yayında 1000 girdiğimizde 1000 tutturuyoruz ha. Masaya vur oğlum masaya maşallah de. Eski ülkemde kıyafetlerim falan vardı. Yani çizmelerimi hiç giymedim. Alabilirler. Nice oğlum. Güzel ödedi ha. 15 lira, 15 lira. Nice oğlum, nice nice. Oğlum hadi at yüzün üstüne duracağım lan. Privet el como estás? Como estás? Bu como estas'ı dünyayı gezen bir çocuk vardı, ondan duymuştum.
Neyi zor ya? İkinci cümleyi okumak zor. HK, VK mi ne? Hadi. Bak aklım benim. Gel etme geçme gönül kapımdan. 6000 hadi bol şans. İçime sevda kaçar. Yok bir aylık oradalar. Diyebiliyorum yani. İçime sevda kaçar. Sevda kaçar. Hayır, ne oluyor? X ver. Abicim X lan. Lan 2x diye sayanım ben. İki kelime değil. Okuması mı zor? HK VK diye okumam olur ya. Hadi yüzün üstüne lan. Hadi yüzün üstüne lütfen lan. Yüzün üstüne çıkıyoruz. Şuraya bin atsa. Oraya bin atsa var ya. Zom. 490k. Güzel para. Hadi son spin. Artı 5 geldi. Yüzün üstüne çıktık. Zaten yayını hype'landırmıyor pezevenk. Yüzün üstüne atak abi. Yüzün üstünde dursun anasını. Artı 5'imiz var abi. Sonunda sevda yanar. Gelip de geçme gönül kapımdan. Şuraya yanlışlıkla bir bin atsa var ya. Senin dilin döndüğü için zaten sana kolay geliyor ama bana kolay gelmiyor. Son bir buçuk daha vuralım abi. Kalmasın. İçime sen. Ali Koç geçen koluna dövme yaptırdı. Chico the Ice Never Lie. Ne demek o? Chico?
Can yoldaşım. Hadi devam. Can yoldaşım. Çiko gözler asla yalan söylemez, Escobar'ın sözü. Dayı erisin geçsin Ali. Can yoldaşım. Yani koluna yazdıra yazdıra bunu mu yazdırdı? Never nerede başarı olarak geçiyordu? Never mind. Never değil. Abiler ablalar. Yayın ayıplanmıyor zaten. Şu yüzün altına düşürmeyeceğim. Toprak düşer. Yüzde duracağım. Chico adamın adı. Anlamı varmış. Ne anlamı var? Na ölürüm hey. Nur yar sel olurum. Toprak düşer toz olurum hey. Yayın boyu destek olan herkese teşekkür ediyorum. Yarın daha erken saatlerde biraz yayınları deneyeceğim açmaya bakalım. Nerede nasıl toparlarız bilmiyorum. Ama şu yayınları tekrar keşfete atmamız gerekiyordu. Hadi lan al lan içeri. Can yoldaşım. Sesin kötüymüş okuma. Ayıpla sana da. İnsan nezaketen dinler be. Cem abim Allah'a emanetsin. Görüşmek üzere abi. Yarın tekrar görüşürüz inşallah. İyi geceler diliyorum. Çok sağ ol abi. X var lan. Lan 3x yerine var ya başka iş alsa. Yüzün altına düşmeyeceğiz dedik. Hadi lan zengin et lan bizi. Gider ayak. 3200. Can yoldaşım. Devam. Yanardı harbiden. Harbiden yanardı. Doğruları diyorum. Eyvallah Zada eyvallah. Teşekkür ederim. Ben zaten astrolist olarak burada bulunmuyorum. <laughs> Sesim çok iyi diye bir şeyim yok, savım yok. Ama yine de bu kadar kırıcı olmayabilirdin. Sen söyleme bırak sanatçı söylesin diyebilirdin. Sesin kötüymüş dedin direkt. Çorbamda tuzum, közde biberim. Abiler ablalar, yarın tekrar görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Herkesi diğer yayınlara da bekleriz. Yarın tekrar buralarda olacağız. Herkesin mutlu, huzurlu, sağlıklı bir gecesi olsun. Allah'a emanetsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Senin de sesine kurban. Eyvallah. Haydi bakalım. Bay bay. Görüşürüz yarın. Hey.